Şimdi datamız geldi. Bizim bunu birazcık güzelleştirmemiz lazım. Şu giriş menüsündeki özellikleri kullanarak. Öncelikle şimdi şu başlıkları, hatta genel olarak bütün şu datayı sol tuşa basılı tutarak çektiğim zaman şurada hizalama özelliklerimiz var. Bu hizalama özellikleriyle birazcık ortalayalım şöyle. Tamam. Hatta yine tekrar basılı tutarak aşağı çekiyorum mouse'u. Sağ tuş yaptım. Satır yüksekliği diyorum. Hatta 15 olmasın. Satır genişliğinde 20 yapıyorum. Çünkü birazcık daha böyle datalar birbirinden ayrılsın, değil mi? Şimdi burada bizim neydi Excel'imiz? Excel'imiz yıl bazında, yani şuradaki, bu arada benle beraber eğitimi yaparken adım adım siz de bu tablodaki yapılanları gerçekleştirin. Basılı tutarak seçiyorum. Hatta şunu da şöyle basılı tutarak seçeyim. Şimdi iki farklı yerde basılı tutarak seçtiğiniz zaman, mesela burayı sol tuşa basarak seçtim ya. CTRL'ye basılı tutarsanız burada da ayrı seçim yapabilirsiniz. Her neyse. Şurayı seçiyorum. Sonra CTRL deyip yine burayı seçiyorum. Şunlar birazcık ne olsun? Daha görsel olsun. Örneğin yeşili seçtim. Yani hücrenin içini boyadım. Yazılar da beyaz olsun mesela. Tamam mı? Rengini de buradan ayarlayabiliyoruz. Onun dışında şöyle birazcık kalınlaştıralım. İsterseniz siz bakın şöyle de yapabiliriz. Yazıyı eğebiliriz. Ben genelde yazı tipi olarak Calibri'yi seçiyorum. Tamam mı? Birazcık daha bakın tablomuz toparlandı, değil mi? Peki bir şey soracağım. Mesela burada güzel bir düzenleme yaptık, değil mi? 3-4 farklı şeyi seçtik. İçini boyadık. Yazı rengini değiştirdik. Eğik yazdık. Yazı tipini değiştirdik vesaire. Şimdi benim tekrar bu hücrede bunu gerçekleştirmem için teker teker bu işlemleri bir daha yapmam lazım. Oysa bunun kolay bir yöntemi var. Ben diyorum ki mesela bunun biçimini, formatını aynısını buraya kopyalayabilirsem. Nasıl yapıyorsunuz? Biçim boyasına bir kere tıklayıp gelip buraya sol tuşa tıkladığınızda bakın bu biçimle bu biçimi aynı yaptı. Ama bir tanesini yaptık. Hemen deaktif oldu. Diyelim ki ben şurayı komple mesela bu biçimle aynı şekilde yapmak istiyorsam o zaman tekrar hani geçen sefer bir kere tıklamıştık ya, Format Painter, bakın bunun özelliği.
İngilizcesi. İki defa tıklayın. Bakın iki defa tıklayınca burayı seçebiliyorum. Pardon. Özür dilerim. Tekrar yapıyorum. İki defa tıklıyorum. Bakın bu hücre olsun, bu hücre olsun, bu hücre olsun ya da böyle seçeyim. Bu hücre olsun. Bakın istediğim gibi buradaki formatın aynısını tekrar tekrar <clears throat> diğerlerine aktarabiliyorum. ESC'ye bastığım zaman da geri çıkıyorum. Bu özelliğin İngilizce versiyonda Format Painter. Bu arada daha önce tekrar mesela eski haline getirelim. Ctrl Z diyorum. Geri aldım, geri aldım, geri aldım, geri aldım ve geri aldım. Tamam, okey. ESC'ye bastım. Bu arada kullandıklarımız diğer özellikler, yani şu ana kadar kullandığımız İngilizceleri, işte bold, italik gibi özellikler, hizalama özelliklerinden bahsettik, align text vesaire, tamam mı? Bunları teker teker İngilizcesini yazmama gerek yok. Çünkü zaten şekil üzerinden gideceğiz. İngilizce versiyonu şekiller aynı. Neyse, devam edelim. Bakın birazcık tablomuz güzelleşti. Peki şunları da hizalamıştık sanırım, değil mi? Evet, hepsi hizalı. Fakat benim sevmediğim görüntü var. Mesela 2002 yılında Fransa'nın şimdi %30 ama 0.30 olarak gösteriyor. Ben bunun biçimini değiştirmek istiyorum. Nasıl yapacağız? Yine isterseniz hepsini seçelim. Şurayı şöyle basılı tutarak aşağı kadar seçelim. Bir de burası varmış. Bakın CTRL'ye basıyorum devam ettirmek için seçimimi. Hepsini seçtim. Bakın burada yüzde özelliği var. Tamam mı? Yüzdeye bastığım zaman bakın hepsi yüzde formatına geldi. Aynı özelliği şöyle de yapabiliriz. Mesela yüzde oranıydı değil mi bu? Hatta şöyle anlatayım. Ctrl Z diyelim. Bakın Ctrl Z'de bunun biçim özelliği, yani number format, tamam mı? Sayı formatı genelmiş. Yani ne yazarsan o olur. Ama buraya geldiğim zaman, hatta şurayı seçelim. Bakın şuraya odaklanın. Hatta buraya da yeşil yapayım ki daha şey olsun. Mesela buradan genel yaptırabilirim. Mesela para birimine çevirebilirim. 0.17 TL. Örneğin burada kısa bir tarih olarak yazdırabilirim. Tabi tarihin formatına bağlı.
Buradan seçebilirsiniz. Bunu yüzde yazdırabilirim. %17 olsun. Bunu kesirli yazdırabilirim. 1/6. Buradan sayı formatlarını seçebiliyorsunuz. Bunun dışında bu özelliklerin aynısının şurada da birazcık daha kısa yolları var. Yani içinden teker teker seçmeyelim diye. Burada geri gelelim. Bunu eski haline getirelim. Mesela örneğin bunu yüzde yapacaksam yüzdeye basıyorum. %77 oldu. Bir aşağıdakine geliyorum. Mesela burada para birimleri var. Dolar cinsinden yazmak istiyorum. Dolara tıklıyorum. Dolar alıyor. Çok iyi değil mi? Peki burada bir özelliğimiz daha var ki bunu ara ara kullanırım. Şimdi birazcık daha büyütelim. Bakın sıfırdan sonra, tamam mı? 0, 10, 5, 23, 15, 26 vesaire böyle gidiyor. Diyorum ki ya şu sıfırdan sonra çok fazla uzamasın bu konu. Bunu bakın sıfırdan şuraya basarsanız increase decimal, yani ondalığı arttır ya da ondalığı azalt. Sıfırdan sonra uzattıkça uzatır bu hesabı. Ama azalt derseniz bakın şöyle yapabilirsiniz. Ya bana virgülden sonra 3 hane yeterli. Şimdi tekrar gelelim. Diyelim ki bana virgülden sonra 3 hane yeterli. Bakın bu şekilde düzelttik. Bu arada ben hep teker teker hücreleri seçiyorum ya. Hepsini seçelim. Çünkü çok karışık böyle insanın gözünü yoruyor. Tekrar buraya gelelim. Bakın azaltalım. Birden azalttı hepsini seçince. Sıkıntı yok. Bu kadar da olmaz çünkü 0 1'e gelir. Bir tane arttıralım. Bir tane daha arttıralım. Bir tane daha arttıralım. Virgülden sonra 3 hane yeterli mesela. Buradan da increase decimal veyahut da decrease decimal neyse yapabilirsiniz. Ama bizim buradaki olayımız neydi? Bizim buradaki olayımız bunların yüzdeydi. Yani ülkedeki internet kullanım oranlarıydı. O yüzden direkt şuraya tıklayalım. Bunu yüzdeye çevirelim. Yeterli. İsterseniz yine burada da ondalığı arttırabilirsiniz. Bu arada burada birinci, yani ilk dersi kesiyorum. Lütfen benle bu Excel'i güzelleştirirken, bu tabloyu hazırlarken ben ne yapıyorsam basit demeyin. Siz de tekrar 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 bunları benle beraber yandan yapmaya çalışın. 10 dakikayı geçirmeyelim ders süresini. Bir sonraki derste görüşmek üzere.